Boğulan genci kurtarmak için çok çabaladılar. Akıntıya kapılan genç boğuldu. Hatay'ın Samandağ ilçesinde denizde akıntıya kapılan bir kişi hayatını kaybetti. HBB Cankurtaran, sahil güvenlik ve sağlık ekiplerinin yoğun kurtarma çabası, kalp masajına rağmen boğulan genç yaşama tutunamadı. Samandağ ilçesi Çevlik sahilinde bugün öğleden sonra meydana gelen olayda, denize giren 3 kişi akıntıya kapıldı. Bir kişi hayatını kaybetti.
Nefes hareket abi açın.
Nefes vermemiz lazım. Havluyu getir. Hızlı hızlı hızlı.
Vatandaşların durumu fark etmesi üzerine bölgeye itfaiye, cankurtaran ve sağlık ekipleri sevk edildi.
Bekleniyor. Tamam abi açın.
Abi açılın bir sağlıkçı arkadaşlar.
Açılalım, açılalım, açılalım.
Çevlik itfaiye ekipleri hızlı bir şekilde olay yerine intikal ederek, akıntıya kapılan kişileri kurtararak kıyıya çıkardı. Ancak, kurtarılan kişilerden Ferhat Akyıldırım'ın hayatını kaybettiği öğrenildi. Diğer iki vatandaşın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Havlu var mı havlu?
Yanında yanında. Var abi. Buradan buradan. Gel uzaklaşalım abi. Uzaklaşın.